Bakarlar mı çocuklara?
Bakarlar.
İyi davranırlar mı?
Hacı amca boş koymaz onları. Merak etme, Emine de başlarında durur, korur kollar.
Ellerimle herkesi felakete sürükledim ben. Of Allah.
Hacer. Hacer sen istersen içeri gir. Azıcık dinlen ha.
Yok ben. Ev barkı sığamam. Hacı ben. Şuram sıkıntı var. Azıcık şu tarafa gideyim.
Yani bence alışsanız iyi olur zaten. Çünkü burası artık sizin eviniz değil.
Sultan! Ya.
Barbar geliyor.
Barbar. Barbar. Haber var mı Taci şerefsizinden, bir iz buldun mu?
Henüz bir iz bulamadık. Ama iyi bir haberim var sana. Şerefsiz Türkiye sınırlarından çıkış yapmamış. Bütün birimlerin haberi var. Merak etme.
Ailesi?
Sorguda. Cemal yanlarında.
Tamam.
Babamın emeğiyle keyif çatıyordur şimdi şerefsiz.
Haramın binası olur mu kızım? Ha? Haramdan kim hayır görmüş?
Gülayşem, bak o şerefsiz iğne deliğine girse de onu orada bulup çıkartacağım. Sana söz veriyorum.
Ben olsam var ya, o parayı bir yere gömerdim, ortalık sakinleşene kadar beklerdim. Sonra da parayı alıp deniz yoluyla yurt dışına vın.
Çatal bazen aklının yerinde olduğunu düşünüyorum biliyor musun?
Bak asıl tecrübeli burada. Yıllarca çocukların kanını emen asalak burada.
Ya sen ne istiyorsun benden ya?
Kızım senin bir çenenin bir ayarı yok mu? Bir sus artık ya.
Yalan mı?
Sus artık.
Şişt, Sultan. Mevzu bu mu şimdi?
Evet.
Değil. Sarıp durma Çatal'a. Sırası değil. Mercan. Mercan arıyor.
Gülayşem, aç istersen meraklanmasın.
Onlar öğrenirse uçağa binmezler, geri gelirler Barbar.
İstersen söyleme. Onların da ağzının tadını kaçırma.
Saklasam da sesimden anlar ki benim.
Ha ablam, açmayacaksın sandım, kapatıyordum neredeyse ha.
Mercan, Barbar ben. Gülayşe banyoya kadar gitmiş de. Siz ne yaptınız?
Ha iyiyiz iyiyiz. Bekliyoruz işte havaalanında. Ben korkuyorum diye Alim de benimle eğleniyor.
Korkma sen, korkma.
Ya sağ salim binin uçağınıza. İşte keyfinize bakın, tamam mı? Bizi merak etmeyin.
İnşallah. Siz iyisiniz değil mi? Gülayşem nasıl? Her şey yolunda mı?
İyi iyi, Gülayşe iyi. Sen merak etme, herkes iyi burada. Ya siz bizi düşünmeyin. Güzel güzel tatilinizi yapın. Tamam?
Lütfen dikkat. 4552 sefer sayılı Antalya uçağı 21A numaralı çıkış
Ha, Antalya diyor. Hadi ben kapatıyorum Barbar. Herkese selam söyle.
kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Hadi. Elim ne yapıyorsun? Hadi.
İsraf olmasın dedim Mercan.